Diyarbakır'da Selahattin Eyyubi Uyanış Gençlik Kampı, gençlerin gözdesi olacak. Diyarbakır'ın Dicle ilçesindeki Kralkızı Barajı Gölü kıyısında inşa edilen Selahattin Eyyubi Uyanış Gençlik Kampı, inde çalışmalar sürüyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, gençlere spor, kültür ve sosyal alanlar oluşturmak amacıyla çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Çatılar bunlar Onlardan yapılacak. Şu an temelleri mevcut. Şu an var.
Vali Münir Karaloğlu, Dicle ilçesindeki Kralkızı Barajı Gölü kıyısında Büyükşehir Belediyesi'nce yapımı süren Selahattin Eyyubi Uyanış Gençlik Kampı, inde çalışmaları inceleyerek, sahada devam eden inşaat çalışmaları hakkında teknik ekipten bilgi aldı.
Temelleri Şunlar yatakhaneler. Şu ikisini buraya aldık. Futbol sahamız var.
Şey yapacağız, süpürge beton.
Çalışmaya ilişkin açıklamalarda bulunan Vali Karaloğlu, Diyarbakır'ın on yedi ilçesinin tamamında gençlikle ilgili, sporla ilgili yatırımları olduğunu, iki bin yirmi iki yılının Diyarbakır'da tam manasıyla bir gençlik yılı olacağını ifade etti.
Size güveniyoruz şantiye ekibi. Mayıs'ın on beşinde burada kamp var, ona göre çalışıyoruz.
Gençlik ve Spor Bakanlığı, Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyeleri arasında on yedi ilçede gençlik hizmetleri ve spor altyapısındaki eksikliklerin tamamlanması için protokol yaptıklarını belirten Vali Karaloğlu, Selahattin Eyyubi Uyanış Gençlik Kampı projesinin yüzde yetmiş beş kaynağını Gençlik ve Spor Bakanlığı, yüzde yirmi beş kaynağı da Büyükşehir Belediyesi tarafından temin edildi.
Macera parkı, okçuluk alanı gibi bir sürü aktivite alanlarının olduğu, severek kamp yaptığı,
Daha önceden atıl durumda olan alanın Dicle Barajı ve Kralkızı Barajı manzaralı olacak şekilde gençlere hizmet vermek üzere inşa edildi, dedi. Burası doğuyla batının, kuzeyle güneyin buluşma noktası olacak. Kampın Türkiye'nin en güzel gençlik kamplarından biri olacağını aktaran Vali Karaloğlu, İnşallah burası bittiğinde bu yüz seksen dönümlük arazi üzerinde sosyal donatılarıyla belki Türkiye'nin en güzel gençlik kamplarından birisini yapacağız.
Bittiğinde bu yüz seksen dönümlük arazi üzerinde sosyal donatılarıyla belki Türkiye'nin en güzel gençlik kamplarından birisini yapacağız. Burada sadece Diyarbakırlı gençler gelmeyecek arkadaşlar. Hem Diyarbakır'dan hem çevre illerden hem de Türkiye'nin tamamından gençler gelecekler, burada kaynaşacaklar, tanış olacaklar. İnşallah burası gerçekten doğuyla batının, kuzeyle güneyin buluşma noktası olacak. İnşallah arkadaşlar bittiğinde gerçekten gençlerimizin severek geldiği, severek kamp yaptığı, burada kendilerini hem sanatta, kültürde, sporda geliştirebildikleri güzel bir alan inşallah ortaya çıkmış olacak. Şu anda sadece burada değil arkadaşlar. Diyarbakır'ın on yedi ilçesinin tamamında gençlikle ilgili, sporla ilgili yatırımlarımız var. iki bin yirmi iki yılı Diyarbakır'da tam manasıyla bir gençlik yılı olacak.
Ve bu yatırımlar bittiğinde Diyarbakır'ımızda gençlerimiz inşallah zamanlarını daha kaliteli geçirebilecekleri, onları daha iyi yetiştirebileceğimiz altyapıya kavuşmuş olacaklar.
Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı'nca hazırlanan proje kapsamında Dicle ilçesindeki Kralkızı Baraj Gölü kıyısında devlet su işlerine ait tek katlı on yedi lojmanının bulunduğu yüz seksen dönümlük alanda mevcut yapılar yatakhane ve idari binalara dönüştürülüyor. Engelsiz yaşam anlayışla hazırlanan projedeki yapılarda engelli gençler tüm etkinliklere kolayca erişebilecek. Büyükşehir Belediyesi, kampı Haziran iki bin yirmi ikide tamamlayarak gençlerin hizmetine sunmayı planlıyor.